Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, selamlar olsun. Bir haftalık bir ara oldu sanırım. Belki biraz daha uzun olabilir. Nihayet yeni bir içerik, yeni bir video ile sizlerin huzurundayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olabilirseniz, beğenebilirseniz ve içerik hoşunuza giderse içerik hakkında yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Bunu ilk önce bir hatırlatmış olalım. Evet, istavrit kolay. Atıyorsunuz, çaparaya geliyor. Fakat neyin nasıl yapıldığını bilmek herkesin hakkıdır. Yarın bir gün yapmak isterseniz neyi nasıl yapmalısınız, neyi nasıl uygulamalısınız? İşte bu videoda anlatacağım temel taş oluyor arkadaşlar. En alt yapısı oluyor. Kanalımda köstek nasıl bağlanıyor, onun videosu var. Bedene nasıl diziliyor, onun videosu var. Bunları daha da detaylandıracağım inşallah. Ama bu videoda bunun temeline gideceğiz arkadaşlar. Şimdi normalde takım bağlayan büyüklerimiz, abilerimiz, arkadaşlarımız çile misini alır veya bobin misini alıp benim şu an size göstereceğim uygulamayı yaparlar arkadaşlar. Misinaların gamını alıp daha da sertleşmesini, daha da kuvvetlenmesini sağlarlar. Ama siz böyle kiloluk bobin almanıza gerek yok. Ekseriyetle herkesin alıp kullandığı ya 100 metrelik ya 1000 metrelik bu şekilde uygun fiyatlı misinalardan alıp kullanıyoruz. Ama takımcılar her zaman nasıl alıyor? Ya çile misina alıyor, poşet misina hazır gamı alınmış veya kiloluk bobin misinalardan alıyor arkadaşlar. Şimdi bu kiloluk misinalarda veya makara misinalarda arkadaşlar gam alma olayı var. Çile misinalarda buna gerek yok. Hazır açılmış, havalandırılmış, serbest misina, sertleşmiş misina. Ama bobinlerdeki bu tarz makaralardaki misinaların daha iyi kullanım için gamının alınması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda gamı nasıl alabilirsiniz, misinalarınızı nasıl sertleştirebilirsiniz, nasıl dayanıklı hale getirebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Bu işlemi yapmanın iki türlü yolu var arkadaşlar. Bir tanesi şöyle, bunu elde görmeniz için yaptım. Normal iki tarafa çivi çakarak köstek boyunuzu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Elinize sarabilirsiniz. Sarı kullanacağınız kadar köstek misinasını boyunu ayarladınız. Bu 20 santim geliyor arkadaşlar. Ayarladınız. Bunu en az bir hafta 10 gün bu süreyle gergin bir vaziyette, açık bir vaziyette bekletirseniz arkadaşlar bu misina iyice sertleşecektir. Havanın teneffüs etmesiyle, iyice hava almasıyla birlikte daha da sertleşecektir. Gamı alınacaktır arkadaşlar. Daha sert bir misina haline gelecektir. Daha sonra işiniz bitince arkadaşlar iki yandan keserek ortadan bağlayarak, bakın burada olduğu gibi veya burada olduğu gibi bağlayarak arkadaşlar kullanabilirsiniz. Daha sonra boyayabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış. Ama gamının alınması için birinci yöntem, hiçbir şey yapmıyorsanız, yani böyle şey olarak ilk etapta bu şekilde bir tahta hazırlayıp veya sert ince bir karton da olabilir. Mukavva tabii bükülmeyecek. Yani onu sardığınız zaman şey bükülmeyecek şekilde onun en az bir hafta boyunca gergin bir şekilde durması gerekiyor. Bu birinci yöntem arkadaşlar. Tabii bu sistemi ben elle yaptım. Ama bir de şöyle bir uygulama şeyi var arkadaşlar. Bu da şarjlı matkap ile şarjlı matkaba takarak daha hızlı, daha fazla, daha profesyonel yapmak isterseniz uydurmuş olduğum bir aparattır bu. Şu aradaki mesafeyi yine kendi köstek boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Kendinize göre buraya çivi kullanabilirsiniz. Başka bir malzemeler kullanabilirsiniz. Orası tamamen sizin inisiyatifinize kalmıştır. Burada az önce yine burası gibi sarılmış ve kesilmiş köstek misinası var. Halini görüyorsunuz. Bakın kestikten sonraki halini görüyorsunuz. Makaranın da etkisiyle, makara dolmanın etkisiyle ve yapısına da bakın, dikkat edin. Gayet yumuşak. Yani oldukça yumuşak duruyor. Bu 0,10 milimetre bir misina arkadaşlar. Şimdi diğer yöntem, daha çabuk, daha kesin sonuca varmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken sıcak su ardından soğuk su ile misinayı şoklayıp sertleştirmektir. Şimdi gelin hep beraber bu işlemi beraberce yapalım. Çok fazla kaynar olmayan sıcak suyu bir kaba boşaltın arkadaşlar. Üzerine bir gazete kağıdı veya kağıt havlu serin, hazırda beklesin bu şekilde. Şurada da soğuk suyumuz var arkadaşlar. Evet. Sıcak su, soğuk su, gazete kağıdı veya kağıt havlu. Burada arkadaşlar sıcak suyun içerisine misinamı sokuyorum. Bakın böyle iyice. Ondan sonra alıyorum bu şekilde soğuk suyun içine atıyorum arkadaşlar. Şoklatıyorum. Ve şu anda bile misina bayağı bir değişti. Daha sonra bunu alıyorum. Yılan gibi olan misinayı alıyorum arkadaşlar. Kağıt havluma düzgün bir şekilde şöyle sarıp bekletiyorum.
Bu şekilde yaptıktan sonra da yaklaşık bir gün, 1,5 gün, 2 gün yani bu şekilde yapın. Dursun kenarda, hiçbir zarar yok. Böyle parça parça yapın arkadaşlar. Daha sonra yaparsanız bu mesela çok önceden yapılmış bir misina. Zaten yapısından çok belli oluyor. Ve bu da az önce sizler için aynı misinadan yaptığım, o çok eski bir misinaydı. Bu da bu videodan yaklaşık yarım saat önce uyguladığım bir misina. Evet arkadaşlar, şu an şeyi var. Bu iyice suyu çektikten sonra çok ama çok daha sertleşecektir arkadaşlar. Bakın şuradan bile, tellerinden bile 0.11 misinanın ne kadar dik durduğunu çok rahat görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bu tabi iyice kuruduktan sonra, burada bekledikten sonra daha da sertleşecek, adeta kemik gibi olacaktır. Ya bu işlemi yapmadan da yine normal bobinden kesip kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama ne oluyor arkadaşlar? Şimdi şuradan mesela bir tane bobinden keselim. Bakın burada misinayı görüyorsunuz. Keser kesmez mesela şurada kestiğiniz zaman arkadaşlar, bakın misina ne kadar açarsanız o toplanıyor. Bunu şey yaparken de zorlanırsınız arkadaşlar. Bakın misinanın hali burada. Bakın misinanın halini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şimdi böyle olduğu zaman bağlaması da zor. Avcılıkta da problem çıkartıyor. Yani en az %25, %30 verim farkını eğer bu uygulamayı yaparsanız çok rahat misinalarınızda göreceksiniz arkadaşlar. Çok daha sertleştiğini, çok daha dayanıklı bir hale geldiğini görmüş olacaksınız. Misinada gam alma olayı için bu iki tekniği de uygulayabilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonraki günlerde şu şey kurusun. Ben yine canlı yayınlar açtığım zaman bunların iyice şey yaptıktan sonra sularının çekilip sertleşmesinin ardından arkadaşlar bunları da sizlere inşallah göstermiş olurum. Evet, bakın bu şekilde böyle yapacağız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Üzerine bir şey koymanıza gerek yok. Bu şekilde yapıyoruz. Kenara koyup bekletiyoruz arkadaşlar ve bu şekilde misinanın gamını almış oluyoruz. Bakın burada şöyle gamı alınmış, boyanmış misinanın güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde yaparak siz de gönül rahatlığıyla çaparilerinizi bağlayabilirsiniz, kösteklerinizi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı, amatör balıkçı dostlarımı kanalıma abone olmaya davet ediyorum. İğneniz keskin olsun, tuttuğunuz lüfer olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.